Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bilgi Sarmal, TYT, AYT Geometri Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Üçgende eşlik ve benzerlik her yerde karşımıza çıkacak olan bu konunun dördüncü testine kadar geldik. Şöyle çekelim arkadaşlar. Hatta çünkü işlem kısmı çok olmadığı için yaklaşabiliriz. Alana ihtiyacımız çok. Bismillah. Aşağıda yükseklikleri 17 metre ve 10 metre olan iki bina ve bu binaların arasında yüksekliği 2 metre olan bir elektrik direği verilmiştir. Elektrik direğinin üst noktasından binaların uç noktalarına eşit uzunlukta teller çekilmiş ve bu teller arasındaki açı şekildeki gibi 90 derece olmuştur. Buna göre çekilen tellerin uzunlukları toplamı. Bir şeyi gördüğün anda sorunun bittiğini anlarsın. Şuradan binaların bulunduğu yere temelinde bulunan yere paralel çektim. Paralelse burada dikse burada dik. Şimdi dikkat et. Şuraya ben alfa der isem, şuraya beta ise alfa artı beta 90'dır. Burada alfa olacak ki alfa artı beta 90, 90 daha 180 olsun. O zaman burada beta olacak. Benzer ama yetmiyor. Neden yetmiyor arkadaşlar? Şuna dikkat edin. Bu iki üçgenin de hipotenüsleri eş. O zaman bu üçgenler sırf benzer olmakla kalmıyor. Eş üçgenler oluyor. Peki. Yani bunun alfasının karşısında ne varsa bunun alfasında da aynı olacak. Şuraya 2 miydi? Şuraya 2'dir. Tamamı 10'dur şu yüksekliğin. Burada 10 olacak. O kısım 2 ise geriye 8 kalıyor. Alfanın karşısında 8 varmış. Burada da alfanın karşısında 8 olacak. Şimdi dikkat edin. Buraya 2 ise burada 2 idi. Bunun tamamı 17 ise burada 17 ve buraya 15 kalıyor. A 8, 15, 17 üçgeni. Eş üçgen olduğu için bu da 8, 15, 17 üçgeni olacak. Çekilen tellerin toplam uzunluğu 17, 17 daha 34 bulunur arkadaşlar. 1 Ceyhan. 2. ABC üçgen, ADE eşkenar üçgen verilenlere göre X'in ne olduğunu bana soruyor. Şimdi ADE eşkenar üçgen. ADE neresi? Şurası. O zaman şura 60 derece olacak. Şurada 60. Şurada 60. Şimdi tamam, oralar eşkenar üçgen olduğu için burada x, burada x olacak. Şimdi dikkat et. Şu açıya ben M açısı diyeyim. 2 iç bir dış olduğu için burası ne olacak arkadaşlar? 60 eksi M olmayacak mı? Evet. M'ni topladım 2 iç bir dışa verir. Yani bunu verecek. Şimdi bir diğer bilgide dikkat et. BAC açısı 120. Şurada kötü yazdım arkadaşlar. Düzenlemek istiyorum. Şuranın BAC açısı diye kastettiği açı şuranın tamamıdır. Buranın tamamı 120 derece ise. Bak dikkat et. Şura 60. O zaman şurayla şuranın toplamı 60 olacak. O zaman buraya M kalıyor. 60 eksi M ile M'yi topladım. 60 60 daha 120. Yine aynı mantıkta şurası ne oluyor arkadaşlar? 60 eksi M oluyor. Neden? 2 iç bir dış açı. Bunu M ile topladığım zaman 60'ı verecek.
Peki o zaman ben anladım ki bak açılara dikkat et. 60 eksi m, m ve 120. 60 eksi m, m ve 120. Bu iki üçgen eşittir. O zaman eşit diyorum, özür dilerim. Benzer. Benzerliği uygulayalım. Soldaki üçgende m'nin karşısında x var. Sağdaki üçgende m'nin karşısında 9 var. Soldaki üçgende 60 eksi m'nin karşısında 4 var. Sağdaki üçgende 60 eksi m'nin karşısında x var. İçler dışlardan x kare eşittir 36. X dediğim uzunluk da buradan 6 olarak bulunuyor arkadaşlar. 2'yi de uğurladık B diye. 3 zor olmamakla beraber önceki iki sorunun bir tık üstüdür. ABC ve ADE eşkenar üçgen. Verilen açı alfa. Buna göre alfayı soruyor. ABC eşkenar üçgen mi? Onu hemen belirtelim. Şunun kenarlarını. Bak. Peki güzel. Bunu belirttik. Şimdi bir de anda diyor ki ADE eşkenar üçgen. AD, DE ve EA'nın eşkenar üçgenin kenarları olmasından dolayı eşit olduğunu görüyorum. Peki şuraya ben 60 dersem bak dikkat et. Şuraya da 60 diyeceğim. Eşkenar üçgen ya kırmızı üçgen. Şuraya ben ne diyeyim? M diyeyim. Bura ne olacak arkadaşlar? 60 eksi M olmaz mı? Evet. Şurada eşkenar üçgen ADE eşkenar üçgeninin bir köşesi olduğuna göre 60'tır. O zaman buraya da M olmuyor mu? Evet. Şimdi dikkat et. Bir eşkenar üçgenin kenarına, bunun kenarlarına x diyelim. X. Şuranın tamamı da x. Şurada, şura var ya. Şurada x. Böyle yazalım. Bunun bir kenarına mavi eşkenar üçgenin bir kenarına da y dersem. Şuraya y, şurada y değil mi arkadaşlar? Evet. Güzel. Bak dikkat et. Açı, kenar, açı, pardon, kenar, açı, kenar. X, M açısının kenarlarında X ve Y var. M açısının kenarlarında X ve Y var. Bu artık benzerliği de geçti. Eş üçgen olma mecburiyetini getirir bana. Peki. O zaman Y'yi gören eşse burada Y kenarının karşısında 60 varsa burada da 60 olacak. Aha zaten görünüyor. O zaman bakın burada alfa var zaten. Alfanın 60 olduğu da ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. 3 Denizli. 4'e gelelim. Şöyle az bir uzaklaşalım. Bana diyor ki şekildeki uzunluğu 3 metre olan tahterevallinin bir ucuna Hakan, diğer ucuna Ömer binmiştir. İyi yapmışlar. Denge halindeki tahterevallinin yerden yüksekliği 0,5 metredir. Tamam, onu da anladık. Buna göre Hakan'ın oturduğu kısmın yerden yüksekliği 20 santim olduğu anda Ömer'in oturduğu kısmın yerden yüksekliği ne olur? Yani benzerlik kelime yapıyor. Başka bir şey yok arkadaşlar. Şimdi şekli biraz böyle nasıl diyeyim kendince basit hale getirmen lazım böyle sorularda. Bak dikkat et, şeklime dikkat et. Nasıl diyeyim? Şöyle yapalım daha güzel olacak. Bak.
Doğru, günlük hayatta pek anlaşılmayabiliyor bak. Şurada şuraya eşittir. Bura 1,5 santim olarak sorduğu için santime de çevirelim arkadaşlar. 1,5 metre 150 santim. Bu da 150. Bura 50 santim. Peki. Bunların şekilde 3 metre hatırladım. Tamam. Tamam. Güzel. Buna göre Hakan'ın oturduğu tarafın yerden yüksekliği 20 santim olduğu anda 20 santim zaten 50 santimli yükseklik demek aşağı inmiş. Yeni düzenimize bak. Şöyle yapalım. Yeni düzenimiz şu. Şu demirin şöyle göstereyim. Şu demirin yerden yüksekliği değişmez. Tamam mı? Tamam, güzel. Şu tahterevalli de ya bu tarafa ya bu tarafa kayamaz. Tamam mı? Yine 1,5'a 1,5 ama bu taraf aşağı inmiş olacak. Tamam mı? Yerden yüksekliği yeni yüksekliği neymiş? 20 santimmiş. Tahterevalli sağa sola kayamaz. 150 150 olacak arkadaşlar. Tamam. Peki. Peki bunlar yere paralel yükseklik dediği zaman böyle anlaşılır. 20 santim olduğu anda direğin boyu da 50 idi. Ömer'in oturduğu yerin, burası Hakan, burası Ömer, yüksekliği nedir? Yani sorduğu burası. Arkadaşlar yere paralelse benzerlik var. Bakın ne demiştik? Thales benzerliği. Bunu anlatmıştık. Şöyle basit bir mantıkını da anlatalım hemen. Paralellik olması lazım ama zaten burada paralel. Diyelim şurası A, şurası B. Şurası X, Y, Z. Bu Thales neydi? A'nın B'ye oranı. Bak hemen hızlıca anlatayım. A hangilerini görüyor kenar olarak? Buna ve bunayı görüyor. Büyükten küçüğü çıkar. B hangilerini görüyor? Bunu ve bunu. Büyükten küçüğü çıkar. Bu kadar. Burada aynı mantık bak. 150'nin 150'ye oranı. 1 yani. Yukarıdaki 150 hangilerini görüyor? 20'nin 50'yi. Büyükten küçüğü çıkar 30. Aşağıdaki 150 hangisini görüyor? Büyükten küçüğü çıkar x eksi 50. İçler dışlardan x 50 50 x eksi 50 okuyamadım. 30'a eşitse x dediğim değer yani Ömer'in yüksekliği ne olarak bulunuyor? 80 olarak bulunur. Ceyhan. Arkadaşlar bu yani gayet basit bir soru, şeyle bile bulabilirsin yani. Oranla bile bulabilirsin ya. Ters orantıyla bile bulabilirsin. Sadece şu bilgiyi vereceğim. Aşağıda farklı boyutlarda ölçeklendirilmiş Türkiye haritaları var. Burası 1 bölü 80 binle ölçeklendirilmiş. Bu 1 bölü 30 binle. İkinci haritada İzmir-Sivas arası kuş uçuşu uzaklık 136 santim olduğuna göre birinci haritada İzmir-Sivas arası kuş uçumu uzaklık nedir? Arkadaşlar ölçek payda büyüdükçe ölçek küçülür. Daha da. O zaman ters orantı vardır. Daha küçük gösterir haritada. Şöyle diyeceksin sen. Bak paydası 80 bin olan haritada Haritada. Ha, 2 numaralı haritada göstermişti. Onu yanlış yazmayalım. İkinci harita demiş çünkü bakın şurada. Orayı yalnız hata yapıyordum. Böyle şurayı temizleyeyim. Saniyeler içinde. Paydası 30.000 olan haritada o 136 santim ile gösterilen İzmir-Sivas arası paydası 80.000 olan haritada kaç santim olarak gösterilir diyor. Taraf tarafı oranlayacaksın ama oranlayacaksın demiyorum, pardon. Oran kuracaksın. Bu ters orantı mı düz orantı? Ters orantıdır arkadaşlar. Tamam mı? Ters orantı düz çarpımdır. Bu matematik bilgisini bile kullanabilirsin. Benzerliğe gerek yok. 30.000 çarpı 136 eşittir 80.000 çarpı x'e getirdim olayı. 1, 2, 3, 4 tane götürdüm. 1, 2, 3, 4 tane götürdüm. 8'e böl 1, 8'e bölersem kaç olur? 80, 56, 7, 17 olur. 3 kere 17, 51 eşittir. X 51 santimle gösteririm arkadaşlar. Bursa 6'ya gelelim. Allah'ım. 7'ye geçtik yanlışlıkla. 6. soru bana diyor ki dikkatin dağılmasın. Şurayı kapatalım senin için. ABC üçgen. FE BC'ye paralel bak. FE yani bu buna paralel. DE de ne paralel? FC'ye. DE de FC'ye. Verilen uzunluklara göre X diyor. Sen zaten benzerliği uygulaman gerektiğini göreceksin. Bunu görmen lazım. Şimdi gelelim buraya. İki tane benzerlik paralellikten. Bak. Şurada mesela 3 olsaydı bak. Ne diyecektim? 8'in 3 oranı. Burada da 8M'ye 3M diyebilir miydim arkadaşlar? 8A'ya 3A falan filan. Peki ora 3 değil ya. Bura X ya. Buna diyeceğim ki 8K bu da XK 3K demiş gibi. Peki. Neden? Bunun buna oranı kırmızıların paralelliğinden dolayı bunun buna oranı eşittir diyebiliyorum. Güzel. Bir de yeni paralellik var. Mavilerin oranından. Bak. Şimdi şunu şuna paralelliğini kullanıyorum. 8 artı x'in 6'ya oranı. 8K'nın XK'ya oranına eşittir. 8K'nın XK'ya oranına eşittir. K'lar sadeleşir. İçler dışlardan x kare artı 8x eşittir 48. Karşı tarafa atmanın da pratiği olsun bu. Karşı tarafa eksi 48 olarak geçti. Bunun çarpanları x artı 12 çarpı x eksi 4'tür. Yani x değerim ya buradan eksi 12 gelir ya da x değerim 4 gelir. X uzunluk olduğu için negatif olamaz. O zaman x'imin değeri 4 olarak da bulunuyor. Ne diyoruz Bursa?
Buraya gelelim. Hatta yetmeyecek galiba. Biraz daha küçültelim. Bana diyor ki şekil 1'deki ABC dik üçgeninin kenarları santim cinsinden %25 oranında küçültülerek şekil 2'deki A üssü B üssü C üssü dik üçgeni elde ediliyor. Daha sonra C ve A üssü köşeleri çakışacak şekilde A üssü B üssü C üssü üçgeninin A üssü B üssü kenarı yapıştırılıyor arkadaşlar. Üstün üstüne kafanı karıştırmayayım. Şekildeki gibi yapıştırılıyor. Verilen uzunluklara göre diyor AC üssü uzunluğu, yani şu kesikli çizgi ne kadardır diye soruyor. Kelime yapmış. Şimdi dikkat edin, bir ifadenin %75 küçültülmesi demek ki kalanı %25'tir. Ve küçültme her kenar için eşit oranda uygulanır. Yani bu kenar %75 küçüldüyse kalan kenar %25'idir. 25'e böl 1, 25'e böl 4, 12'yi 4'e böl 3. Bu kenar 3'tür. Bunu da aynen, yani %25'i 4'te 1'dir. 4'tür. 5'tir. Yani %25 küçültürse %75'i kalır. Yani bu bunun 3 kat büyümüş, 4 kat büyümüş halidir. Tamam mı? Buna dikkat edelim. Peki bunları yapıştırıyoruz. Bak bura kısa kenardır. Buna dikkat edeceksin. A üssü B üssü 3, 4, 5, tamam mı? 12. Bura 16 olacaktı. Şuraya 13 kaldı. 20. Şimdi kesikli çizgiyi bir dik üçgen içinde göstermem gerekiyor ki kolay bulayım. Yoksa inanılmaz zorlaşır. Bura 13 ise burada 13'tür. Bura 4 ise burada 4'tür. Neden? Bak paralel çektim. Ezber değil. Paralel çektim. Bura zaten dik. Zaten aradığım uzunluk da şu x diyeyim. Pisagor yapacağım. X kare eşittir 12 4 daha 16. 16'nın karesi 256 artı 13'ün karesi 169. X kare eşittir. Niye öyle yazdım? X kare eşittir. Topla. 200, 300, 350, 410, 10, 410, 425. X kare eşittir. Bu kaçtır? 25 kat olduğu belli de kaç tane var? 4, 4 kere 4, 16, 1 daha 17. İki tarafında kökünü alalım. X 25, 5 diye çıkar, 17 çıkamaz. X dediğim aradığım uzunluk 5 kök 17 olarak bulunur. Yani ne diyoruz? Ceyhan. Gelelim buraya. Az önce banlamıştım bu soruyu. Kaldıralım. Azıcık da yanaşalım. Bana diyor ki 8'de böyle açı ve uzunluk bilgileri ver. Buna göre AC ile EF'nin toplamı. Şuna bak, A hangi renkle daha belli olabilir. Bunlara A, A, A diyelim. Şuraya M diyeceğim. Şu açı ne olacak arkadaşlar? A artı B değil mi? Ya da M demeyeyim. Şöyle Genel kullanmayı sevdiğim harfleri kullanayım. B diyeyim. Ne olacak burası? 2 iç bir dıştan A artı B. Şuraya C diyeyim. 2 iç bir dıştan burası ne olacak? A artı C. Şuraya ben D diyeyim. 2 iç bir dıştan burası A artı değil mi? A artı D değil mi? Evet. Bak A artı D, A artı D. A artı C, A artı C. A artı B, A artı B. Aha. Demek ki bunlar benzer üçgenler. Benzerliği uygula, gerisi kolay. Küçük üçgen ve büyük üçgen diye başlayalım, gerisi kolay. Böyle hatta biraz yaklaşacağım arkadaşlar. Küçük üçgende A artı B'nin karşısı 4. Büyük üçgende A artı B'nin karşısı görülüyor 10. Küçük üçgende A artı D'nin karşısı 8. Büyük üçgende A artı D'nin karşısı şurasıdır. Bilinmiyor. X değil. Şuraya X. 4x 80'den X 20 çıkıyor. Bu uzunluk 20. AC 20. Bunu buldum. Artı. Şimdi geliyor EF'ye. EF'de zaten A artı C'nin karşısı. Aynı oran onun için de geçerlidir. Tamam. Küçük üçgende A artı C'nin karşısı o da Y olsun. Büyük üçgende A artı C'nin karşısı 15. İçler dışlardan 10Y 4 kere 15 60. Y de 6 çıkar. Tamam. Y 6. Yani EF'de 6. Toplamlarını istiyoruz zaten. Bu da 26 olarak bulunur arkadaşlar. Edirne. ABC üçgen verilen açı uzunluk ölçülerine göre x kaçtır? Şimdi şunlara ben AA diyeyim. Noktaları da BB. İki iç bir dış açı olmaz mı? Evet. Burası A artı B. O zaman bak şurası. Şu açı A artı B. Şu açı da A artı B. O zaman ADF, ADC üçgeninde ikizkenar çıktı. Burası x artı 2 ise şu uzunluk ikizkenarlıktan dolayı bu da ona eşit olmak zorunda. Yani burası da x artı 2 olacak. Şimdi iki iç bir dış açı şurada da kullanacağız. AD üçgeninde A ile A artı B'nin toplamı buraya gelir. 2A artı B. Bak B 2A artı B burada C olsun. B 2A artı B ve C açıları olan başka bir şey var mı? Var. B 2A artı B ve C. Yani şöyle göstereyim daha anlaşılır olsun. Şu mavi üçgen ile şu köşelerini çizeyim sadece içeriği bulandırmayayım. Şu büyük üçgen benzerdir. Bunu bileceğiz. Peki başlayalım. Küçük üçgende, mavi üçgende B'nin karşısında X var. Büyük üçgende B'nin karşısında X artı 2 var. Küçük üçgende 2 artı B'nin karşısında X artı 2 var. Büyük üçgende 2 artı B'nin yani bunun karşısında ne var? X artı 5 var. Şimdi bu işlemi yapmamız lazım.
X ile x artı 5'i çarptım mı? X kare artı 5x. X artı 2'yi x artı 2 ile çarptığımı karesidir. Birincinin karesi. Birincinin ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Bunlar gider. Şunu da şuraya yolladım. X kalır. Zaten karşısında da bir tek 4 kaldı arkadaşlar. X'i arıyordum. 4 çıktı. Ceyhan. Geometrik çizim sorularında ne demiştik? Soruyu okurken çizmeye başla. Ekstradan bir daha öncülleri görmeye geri gelme. Peki güzel. Bana diyor ki aşağıda verilen uygun çizim A, B, C bir dik üçgen çizeceksin. Güzel. Şöyle çizelim. Güzel. Dik üçgeni çizdim. Şimdi köşelerini isimlendirelim. Ortada kalan diktir hep. B, A, B, C üçgeni. BC'nin üzerinde B, A, D, A, C, B olacak bir D noktası al. Yani şöyle şurası D olsun. BAD açısı bana lazım olacağı için onu da şöyle çekeyim. BAD açısı şurası alfa olsun. ACB'ye eşitmiş. ACB de burası. Burada ona eşitmiş. Alfa. BD 3, DC 9 olacak. Buna göre AD X. Evet. Şimdi dikkat et. Küçük üçgene dikkat et. 90 alfa. Şurası ne olacak arkadaşlar? 90 eksi alfa. Büyük üçgene dikkat et. 90 alfa, 90 eksi alfa. Bu benzerliği kurgulayacaksın. Şuraya y diyelim ilk önce. Küçük üçgende 90 eksi alfanın karşısı nedir? Y. Küçük üçgende 90 eksi alfa. Büyük üçgende 90 eksi alfanın karşısı şurası 12. Küçük üçgende alfanın karşısı 3. Büyük üçgende alfanın karşısı y. İçler dışlardan y kare eşittir 36 ise y ne çıktı? 6. Aha da bura 6. Şu içini sarı ile boyayacağım dik üçgende Pisagor yap ya da pratik yöntemini söylemiştik. Bir dik üçgende dik kenarlardan biri diğerinin iki katıysa hipotenüs yani aradığım uzunluk kısa kenarın kök 5 katıdır diye de pratiğini vermiştik. Yani 10. sorumuzun cevabı da Denizli diyor. Testi bitiriyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.